yirmi dördüncü söz. He, bakın burada bu Bediüzzaman Hazretleri'nin kendi el yazısı burada bir müjde veriyor. Şimdi yirmi altıncı mektubun sonunda bu efendim şey hakkında, milliyet hakkında sonunda da diyor ki rahmet-i ilahiden ümit kesilmez. Çünkü Cenab-ı Hak bin seneden beri Kur'an'ın hizmetinde istihdam ettiği ve ona bayraktar tayin ettiği bu vatandaşların muhteşem ordusunu, evet, muhteşem ordusunu, o ordusu, e, muazzam cemaati, muazzam cemaati muvakkat arızalarla inşallah perişan etmez, yine o nuru ışıklandırır ve vazifesini idame ettirir. Burada bu, bakın şu satır, ben Van'da gittim, o bir yere yazmış kendi el yazısıyla. Kılıncını ayağına vurdurmaz, düşmanına vurdurur, Kur'an'a hizmetkar eder, ağlayan alem-i İslam'ı güldürür. Bir zaman gelecek, kim bir İslam düşmanı, Allah alem Yahudiler olmak ihtimali var. Diyor ki kılınç burada ordu. Ayak millet. Bu millette bu ordu birbirine düşmeyecek yani. Ama kime vuracak?
Düşman.
Ha, ayağına vurdurmaz, düşmanına vurdurur. Ve öyle bir düşman ki o düşmana vurunca da Kur'an'a hizmetkar eder. Ağlayan alemi İslam'ı, şimdi İslam, alemi İslam ağlıyor. Neden? O Yahudilerin efendim türlü e, şeylerinden, düşmanından.
Afganistan ağlıyor, Filistin ağlıyor.
Alem ağlayan alemi İslam'ı güldürür.
Irak ağlıyor.
Burada inşallah büyük bir müjde var yani. Evet.